Merhaba arkadaşlar. Sorumuzda Nurşen'in serasını ayırdığı parçalardan bahsediliyor. Verilere göre begonya, sümbül ve orkide eşit olarak ayrılmış. A, A, A diyelim. Lale için de üç A diyeceğiz. Menekşe için altı A diyeceğiz. Mesafeler eşit olacağı için. Güle de on iki A'lık bir uzunluk kalacak. Şimdi sorumuzda orkide ekili alanın yani A'nın gül ekili alana yani on iki A'ya oranı soruluyor. bir bölü on ikiyi elde ediyoruz. Doğru cevap B seçeneğinde verilmiş. Merhaba arkadaşlar. Ee, bir marketin ışıklı tabelasında bulunan çember üzerindeki her bir nokta farklı bir renkte ışık veriyor. Ee, bu ışıklar her defasında saatin dönme yönünde iki nokta atlayarak yanıyor. O zaman bir periyodu belirlemeye çalışalım. İlk ışık A noktasında yanarsa iki atladığında D'de yanacak. iki atlarsa G'de, iki atlayarak gidelim C'de, daha sonra F'de, daha sonra B'de, B'den iki atlarsak E'de yanacak. Buna göre e, E'den de atladığımızda tekrar başa A'ya döneceğiz. O halde periyodu belirlemiş olduk arkadaşlar. yedidir. Şimdi bizden iki bin yirminci ışık hangi noktada yanar diye soruluyordu. iki bin yirmi yediye bölersek iki yüz seksen sekiz kez kalanında dört olduğunu buluruz. O zaman dördüncü lamba olan C lambasında ne yapacaktır? Yanacaktır. Doğru cevap B seçeneğinde verilmiş. Merhaba arkadaşlar. Ee, sorumuza baktığımız zaman bize birden n'ye kadar olan doğal sayıların küpler toplamı formülü verilmiş. Bu formülü düzenlersek arkadaşlar biz n çarpı n artı bir bölü ikinin birden başlayarak ardışık sayıların toplamı şeklinde yazdığımızda n'e kadarki sayıların toplamı olduğunu biliyoruz. O halde şuna ulaşabiliriz bakın. birin küpünden başlayarak n'in küpüne kadarki sayıların toplamını birden n'e kadarki sayıların toplamının karesi olarak bulabileceğiz. O halde sorumuzda birinci adımdan itibaren küpler toplamı söz konusu. Son adımda bin birim küp olacağına göre örüntünün tamamında kaç tane birim küp kullanılmıştır diye soruluyor. O halde biz birden başlayarak birin küpü, ikinin küpü, üçün küpü, bine ulaşacağımıza göre onun küpüne kadar gitmemiz gerekiyor. Bu toplamda yukarıda neydi arkadaşlar? Birden ona kadarki sayıların toplamının karesi olacaktı. birden ona kadarki sayıların toplamı da on çarpı on bir bölü ikiden bunun karesini alıyoruz. elli beşin karesi edecektir. O da arkadaşlar üç bin yirmi beştir. Doğru cevabımız E seçeneğinde veriliyor. Merhaba arkadaşlar. Yukarıda iki farklı şekilde numaralandırılmış sayı doğrusu görülmekte. Ee, iki sayı doğrusunun başlangıç noktaları çakışacak şekilde üst üste konulduğunda üstteki sayı doğrusu üzerindeki altmış altı sayısının alttaki sayı doğrusunda hangi sayıya karşılık geldiğini bulmaya çalışacağız. Birinciye bakarsak birinci sayı doğrusu sıfırdan başlayarak ardışık olarak ilerlemiş. İkinci sayı doğrusu da yine sıfırdan başlıyor fakat bulunduğu sayı numarası kadar atlayarak ilerlemiş. O halde oluşturmaya çalışalım. Sıfırlar çakışacak şekilde konulduğunda sıfırın karşısında sıfır bulunacak. Bir rakamının karşısında bir bulunacak. Yine üstteki ikinin karşısında alttaki üç bulunacak. Üstteki üçün karşısında alttaki altı. Yine ilerleyelim. Bakın dördün karşısında on, beşin karşısında on beş, altının karşısında yirmi bir, yedinin karşısında yirmi sekiz, sekizin karşısında otuz altı, dokuzun karşısında kırk beş, onun karşısında elli beş, on birin karşısında da altmış altı bulunacaktır. Bizden istenen cevaba ulaşmış olduk. C seçeneğinde verilmiş. Merhaba arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde verilen bir A B C üçgeni öncelikle y eksenine göre simetriye alınıyor. Bunu oluşturmaya çalışalım. X eksenini uzatalım. dört birimlik uzaklıkta.
F'yi alacağız. Çünkü soruda F ile eşleştiği söyleniliyor. Daha sonra uzatalım yukarıya doğru. altı birimle çakışacak şekilde. A'nın karşısında da D olduğu söyleniliyor. Yine iki birimlik mesafe olduğu için altıya götüreceğiz. Evet. E noktasına da ulaştık. D E F dik üçgenini elde etmiş olduk. Daha sonra D E F üçgeninin D noktası etrafında doksan derece saat yönünde döndürüldüğü söyleniliyor. O zaman doksan derece döndürdüğümüzde F noktasının buraya taşındığı gör-, görülecek. K olarak isimlendirmemiz isteniyor. Yine bu mesafe iki birim olduğu için iki birim aşağıya inersek dört ile çakışacaktır. Bu noktanın da L olduğu söyleniliyor. D ile L'yi birleştirdiğimizde de D K L, D K L dik üçgenine ulaşmış oluyoruz. Ne isteniyordu bizden arkadaşlar? Sırasıyla K noktasının koordinatlarını yazalım. Bakın şurası üç birim olduğu için dörtten üç birim ileriye geldik. bir, altıdaydı bakın bir virgül altı olduğu görülecek. L noktasının koordinatlarını yazalım. Yine bir virgül, bakın üçte kesişti, dörtte kesiştiği için bir virgül dört olacak. Bakın şurada. Dolayısıyla bizden istenen neydi? K noktasının ordinatı ile, yani altı ile L noktasının apsisi olan birin toplamı yedi olarak bulunacak. Doğru cevap B seçeneğinde veriliyor. Arkadaşlar, yanda verilen analitik düzlemde A, R virgül K noktalarının oluşturduğu bölge taralı olarak verilmiş durumda. Ee, bu A noktasını K virgül R şekline dönüştürürsek bu aşağıda taranmış olarak verilen bölgelerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye soruluyor. E şimdi R virgül K noktasını A noktasını B'ye dönüştüreceğiz. Ordinatıyla apsisinin yerlerini değiştireceğiz. Bunun için öncelikle bakın şu noktaya odaklanalım. Nedir? iki virgül dörttür. iki virgül dört Yer değiştirdiğinde dört virgül iki olacak. Yine şu noktaya odaklanalım. iki virgül üç dönünce üç virgül iki olacak. Şu noktaya odaklanalım. üç virgül ikidir. Dönünce iki virgül üç olacak. Şu noktaya bakarsak üç virgül üç dönünce üç virgül üç olacak. Şu nokta dört virgül iki dönünce iki virgül dört olacak. Şu nokta dört virgül dört dönünce dört virgül dört olacak. Dikkat ederseniz diğer noktalara da bakmaya gerek kalmadı. Yani örneğin iki nokta dört, bakın yine iki nokta dört, iki nokta üç yine iki nokta üç, üç virgül iki ulaşabiliyoruz yine aynısına. dört virgül iki, dört virgül ikiye ulaşıyoruz. üç virgül üç zaten aynısı, dört virgül aynısı. Bu şekilde devam ettiğine göre şeklimizin yine aynısını elde edeceğimiz gözüküyor. Doğru cevap D seçeneğinde verilmiş. Merhaba arkadaşlar. Sorumuzda bir işlem tanımlanıyor. A sembolü daire içerisine alarak gösterildiğinde A'dan büyük olmayan en büyük tam sayı ifade edecek şekilde belirtiliyor. O zaman işlemimize daha rahat bakalım. Sayı doğrusu üzerinde bunu daha rahat görebileceğimizi düşünüyorum. O nedenle arkadaşlar öncelikle sayı doğrusu üzerinde on ikiyi belirleyelim. on ikiden büyük olmayan, on ikiden büyük olan tam sayı nedir arkadaşlar? on üçtür. O halde on ikiden büyük olmayan en büyük tam sayı on ikinin kendisidir. İlk işlemimizden on ikiyi bulacağız. Eksi. Daha sonra da on bir bölü üç veriliyor bize. Negatif tarafta. Eksi on bir bölü üç de eksi üç tam iki bölü üçtür. Eksi üçü belirleyelim şurada bir yerde. Bir de eksi dördü belirleyelim. Bizim sayımız şu arada bir yerde. Şimdi eksi on bir bölü üçten büyük olan sayı ne? Eksi üç. O zaman eksi üç olamayacağına göre en büyük tam sayı sırasında ne var arkadaşlar? Bakın eksi dört var. Yazalım yerine. Eksi dört artı iki çarpı eksi yedi. Eksi yediye odaklanalım. Eksi yedi şurada bir sayı.
Ön tarafında eksi altıyı alalım. Solunda da eksi sekizi alalım. Yorum yapalım şimdi. Eksi yediden büyük olmayan, büyük olan eksi altı olduğuna göre bakın. Büyük olmayan sayının kendisi oluyor. O halde işlemde eksi yediyi yazacağız. Devam ediyorum. on yedi bölü beş sayısı arkadaşlar üç tam iki bölü üç ve iki bölü beş sayısıdır. O halde üçü bulalım. Şurada bir yerde üç alalım. dört alalım. Bizim sayımız üç ile dört arasında şurada bir sayı on yedi bölü beş. Bu sayıdan büyük olan sayı nedir arkadaşlar? Bakın burada dörttür. dört olamayacağına göre bundan büyük olmayan en büyük tam sayı üç olacaktır. Yerine yazıyorum. İşlemi devam ettirirsem on iki artı dört eksi on dört eksi üçten on altı eksi on yedi cevabı eksi bir buluyorum. Doğru cevap C seçeneğinde verilmiş.